Kanka yeşili yok bunun da, anasını avradını sikeyim ya. Ya birader bir günde yüzüm gülsün amına koyayım ya. Ümmü Gülsüm olduk ya. Aa şu ayakkabıya bak lan.
Var ama.
Vay be. Mafya olsak iyiymiş amına koyayım da mafya değiliz. Şunun yeşili var mı? Bir dakika, aklımda güzel bir şey var. İstediğim varsa burada. Ananı sikeyim. İstediğim şurada mı? Bir ayakkabıdan iki tane var kanka. Öyle düşün. Gucci'lisi. He tamam. Ananı sikeyim. Bir tane de maske.
Bir tane var ama.
Bir tane de maske. Serisinden maske. Maske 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 maske.
Maske yok amına koyayım. Ben de bulamıyorum.
Maske adam akıllı yok mu? O daha demin sen kaçıncı reyondasın?
elli. Hangisini diyorum, bunu mu?
Bak bu güzelmiş. Ama kafam biraz büyük.
O güzel. Arar.
Kafam küçük olsaydı. Kafam da büyük, içindekiler de büyük birader. No way. Teşekkür ettim. Siyah babuş. Aleykümselam kanka, hoş geldin.
Kafası büyük mü?
Kafam büyük. Kafam kafası da büyük. Kafa da büyük. Kafası da büyük. Öyle söyleyeyim. Şimdi şunu bir adam akıllı bir şey bulursam çok mutlu olacağım. Altı üstü soyguna gidiyoruz birader ya.
Yok amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Harbi amına koyayım ya.
Ananı sikeyim. Böyle gitmedim mi birader?
Ee, sarar.
Dur bakayım ya, güzel bir şey çıksa. Aha tamam bu kanka ya. Bu ya yeşil olacak amına koyayım. Green Gang'ten Muhsin gibi.
Maskeye bakıyorum amına koyayım. Ringing.
Tamam birader ben hazırım. Kur'an çarpsın hazırım ve kombin çok iyi oldu. Dur bakayım.
Amına koyayım maske yok maske. Sikeceğim böyle yere ha. Ucubece maskeler var amına koyayım.
Yemek yerken senin videoları az izlemedim, hakkındır bro amazing.
Aga be. Aykut'cum teşekkür ederim iki yüz lira için. Aykut Tabutçuoğlu oğulları. Vay amına koyayım. Tabutu sende yaptırak lan iki yüz lira.
Hadi gidelim.
Allah razı olsun kanka. Yemek yerken benim videoları izliyorsun. otuz bir çekerken de izliyorsundur sen. Adam ya kardeşim benim. Kanka bir yüz lira daha bağış. yüz değil de beş yüz lira atıp karşılık verecek göt vardır birader sende. Bak iki yüz lira öyle herkes atmaz.
Dur dur dur, kollar çok sıkıntı dur.
Senin kolunu sikeyim birader ya. Yeşil pantolon yap. O il, iyice orospu çocuğu yaptınız beyler yeşil pantolon. Üst yeşil, alt şey işte. Yılanlı. Tamam amına koyayım güzelim işte. Arabanın da kapı sürtüyor. Çok basık birader ya. Anlamam nedenini ezmişler. Aykut Tabutçuoğulları atarız ama şimdi acil çıkmam gerekiyor ama zinklen.
Abi benim, benim sesim geliyor mu?
O nasıl bir soru?
Niye gelmesin oğlum, geliyor.
Amına koydum bu malı. Siktirine benim sesim geliyor mu diyor. Kıyafete bak amına koydum götü.
Sesim,
Amına koydumun götü.
sesim geliyor mu diyor amına koyayım.
Sesim geliyor mu diyor. Ananı sikeyim. Kaza raporu tutulmalı.
Taranacakmışız gibi hissediyorum.
Heh.
Selamünaleyküm.
Şu maskeleri bir çıkarın siz önce gençler.
Merhaba.
Biz maske balosu gidiyoruz.
Maskeler ooo.
Yok, öyle bir balo yok.
Memurum tutanak tutar mısınız yani?
Memurum kaza yaptık.
Tabii tutalım.
Maskenin bir önemi yok bence.
Var var.
Ters şeritten geldiğiniz için suçlusunuz da ayrıca.
Ters şeritten mi?
Suç.
Işık kırmızı
Bu bir suçtur
Ters
yanıyor hala.
Her
şerittesin oğlum.
arkadaşlar.
şerit ışık, ışık kırmızı.
Tam kırmızı ışık diye ters şeritten mi geçtin?
Oğlum şimdi kırmızı yanıyor.
Benim memurum beş kişi mi iniyorsunuz bu
Zamanında yeşil yanıyordu.
Aynen öyle.
arabadan?
Dur
Kaç kişi inelim
Biz
ben ilk denedim.
istersin?
gidelim, biz gidelim, biz
Oha la.
Saymayı bilmiyorum.
gidelim, biz gidelim, biz gidelim, biz gidelim.
Biz gidelim hadi, biz gidiyoruz hadi, biz gidiyoruz hadi biz gidiyoruz.
Siz nereye gidiyorsun? Hayırdır?
Hadi görüşürüz.
Açma.
Pe peşimize vermeyin.
Şefim bin aracı bin. Bin aracı bin.
Sen oğlum binene kadar biz amına koyayım şehir değiştiririz. Amına koydum onu ayısı seni. Şarkı güzel bir şarkı lazım. P M S'ten saat iki yüz milyar remix'i patlat. Bunlardan direkt kaçalım birader.
Patlatıyorum.
Kemer takalım amına koyayım hemen. Serisinden patlat baba. Patlat bakalım gelebilecekler mi? Yeni arabamız, hadi bismillah. Hadi oğlum. Hadi kardeşim. yüzde yüz yap şarkıyı. Bekle dur ben bir açayım. Ben açayım ben açayım. Ya da duyamayacaksın ki şimdi sen beni. Kulaklığı taktın şarkı deniyorsun tabi. Hadi oğlum.
Açıyorum açıyorum açıyorum.
Açıyorsun mu?
Ha.
Toparla oğlum. Toparla, karım yapacağım sizi. Karım karım. Karım yapacağım hepinizi lan. Açın mı? Yapıştır kardeşim. Yapıştır gelsin. Chat kaçar diyenler bir, kaçamaz diyenler iki. Sesi fulle kardeşim. Sesi fulle.
Evet, full full.
Oğlum ses gelmiyor ya. Amına koyayım böyle radyon. Dur bekle iki dakika açacağım. Kapa sen, kapa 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 kapa. Chat kaçar diyenler bir, hemen kaçamaz diyenler iki. Daha soygunu yapmadan patlarsak sıkıntı beyler. Soygunu yapmadan patlarsak sıkıntı. Güzel bir şarkı hemen burada. Hemen burada, hemen burada, hemen burada, hemen burada, hemen burada, hemen burada.
Oynanıyor final, babalar firar. Aa, saat iki yüz milyar.
Hadi geliyoruz chat.
Kuruyorlar komplo, kankam sürer motor.
Hadi bakalım. Araba basık girecek mi?
Piyasa bir orman ama baba da var Rambo.
Hadi oğlum.
Aa, sert kafa babalar dominant. Yeni manitamın ismi Yamonika. Hareketler kısıtlı bak olaylar ideal. Merhaba merhaba görüşürüz hoşça kal. Birkaç baba sanki rent kar. Make legal oğlum hep devam yola. Bende bir kişinin sade resmi var. Vallahi mutlak oldu bunlar taca attılar. Benim yeni araba bebeğim of of dedi senin yanına geleyim of of. Hmm, Bunu gören herkese şok şok. İmzala bütün sözleşmeleri let's go.
Sikeyim.
Oynanıyor final babalar firar.
Ya kaçmadım mı?
Aa, saat iki yüz milyar. Kuruyorlar komplo kankam sürer motor.
Kaçmadım mı?
Piyasa bir orman ama baba da var Rambo. Elindekini ver Fransızca je m'appelle. Memnun oldum matmazel. O da bir merhaba der. Olsun yine de gel. Tamam o halleder. Tükenmez çareler. Etrafta düğmeler. Senin sorun ne kardeş saat saat daha beş. Saat daha beş saat saat daha beş. Senin sorun ne kardeş saat saat daha beş. Saat daha beş saat saat daha beş. Vallahi vazgeçmiş ondan dedim ona kapat şunu senin sular geçmiş.
Çoktan haberin olsun. Oynanıyor final, babalar firar. Aa, saat iki yüz milyar. Kuruyorlar komplo, kankam sürer motor. Piyasa bir orman ama baba da var Rambo.
Aha! Aha geliyor.
Oynanıyor final, babalar firar. Aa, saat iki yüz milyar. Kuruyorlar komplo, kankam sürer motor.
Beyefendi dokunmayalım. Aracı kaldı.
Piyasa bir orman ama baba da
Merhabalar.
Buyurun.
E, mekanik değil mi?
Mekanik evet. Birazdan bir on dakika sonra gelirseniz en uygun fiyata yardımcı olma garantisiyle.
Yok yok. E, şöyle e, işe alımınız var mı acaba onu soracaktım.
Buyurun. Reisim yemin ederim şu an piyasa çok düşük. Asgari ücrete zam geldi dün biliyorsun.
Evet.
Haberin vardır. Ya ondan dolayı piyasa çok düşük, durgun şu an. İstiyorsan günlük bin dolar maaşa çalıştıralım seni kardeşim. Çocuk işçi çalıştırmıyoruz bu arada, öyle söyleyeyim. Yaş kaç?
Yani y- yaşım kaç oldu saymadım herhalde. Ya yirmi beşten sonra saymayı bıraktım.
Vay kardeşim benim, senin varlığın yeter. Birazdan döneceğim, tamam.
Peki peki öyle yapalım.
Tamam, Allah'a emanet. Bir daha dönmeyeceğim.
var Rambo. Ha, sert kaba babalar dominant. Yeni manitamın ismi Yamonika. Parayı
Bir dakika, bir dakika, bir memurlarla bir görüşme.
Torpido yemek koysana iki dakika.
Allah bak.
Çok kötüyüm lan.
Memurum bir yemek var mıydı lan, ölüyoruz amına koyayım.
Bende de yemek yok, ben de açım şu an.
Ayı senin yanında yemek vardır lan.
Ha bende var. Bende var ya.
Vallahi hadi. Kardeşim benim ya.
He.
Yanında beş tane hamburgerle gezer kardeşim benim. Vallahi yeter, yokluğun beter. Allah razı olsun.
Bana da versene.
Al bakayım.
Reisim bu arada ayı mayı diyoruz, darılmıyorsun inşallah he.
Yok ya.
Cinsini söylüyoruz yani, yanlış anlama.
Bana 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 verecek.
Gel la gel gel, bana verdi, gel vereceğim, gel la gel gel. Gel atla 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 atla. Hadi reisim Allah razı olsun, görüşürüz.
Koy koy, çok kötüyüm, çok kötüyüm, çok kötüyüm.
Çok mu kötüsün? Koydum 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 koydum.
Lan bagajlarda maymuncuk var.
Kaçamam sanki Racon pedal
Geliyorum şimdi amına koymaya geliyorum.
Maymuncuk vardı, çaldın.
oğlum hep devam yola. Bende bir kişinin sade resmi var. Vallahi mutlak oldu bunlar taca attılar. Benim yeni araba bebeğim of of. Dedi senin yanına geleyim of of. Bunu gören herkese şok şok. İmzala bütün sözleşmeleri let's go. Oynanıyor final, babalar firar. Aa, saat iki yüz milyar. Kuruyorlar komplo, kankam sürer motor. Piyasa
Heyecanlandı amına koyayım.
Ne oldu lan, niye gelmediniz?
Lamba çarptı bize ya.
He?
Lamba mı çarptı? Ben de hani dedim gelemiyorsanız yardımcı olalım.
Lamba çarptı. Yo yo.
Lamba benden uzakta.
bir orman ama baba da var Rambo. Elindekini ver Fransızca je m'appelle. Memnun oldum matmazel, o da bir merhaba der.
Aman sakin kolay.
Olsun yine de gel, tamam o halleder. Tükenmez çareler, etrafta düğmeler. Senin sorun ne kardeş, saat saat daha beş.
Hazır lan, bu kadar kaçma yeterli.
Saat daha beş, saat saat daha beş. Senin sorun ne kardeş, saat saat daha beş. Saat daha beş, saat saat daha beş. Vallahi vazgeçmiş ondan dedim ona kapat şunu. Senin sular geçmiş çoktan haberin olsun. Oynanıyor Final babalar firar. Aa, saat iki yüz milyar. Kuruyorlar komplo, kankam sürer modlo. Piyasa bir orman ama baba da var Rambo.
Lan şarkı bitmesin, buradan çıkacağız da.
We wicked and wicked and buffers.
Aha geldi benim şarkı.
Listen now, we rock it in a dancehall style. We wicked and wicked and buffers, so we wicked and wicked and wild. Come listen them
Geri çıkın geri, araba arıza yaptı. Araba arıza yaptı.
Bölgeden uzaklaş.
Her chat geldiğinde bakmıyorsun mesaj abi yav takmıyorsun bizi.
Ya sen ne arıyorsun burada kardeşim ya? Sen ne arıyorsun burada ya? Haksızlık ya. Sen ne arıyorsun? Ne ara çıktın ya?
Come listen them you take away on the profile. So when we come and dance, you know
Ya senin amına koyayım ya. Alo.
Alo, ne bağırıyorsun oğlum?
Ne arıyorsun sabahtandır ya?
Ya bir araç yaptıracağız ya.
Tamam kardeşim, geleceğim beş dakikaya. beş dakika oradayım. üç dakika yer yerdeyim.
Tamam.
Seviyorum seni. Görüşürüz, eyvallah. Yoğun bir nüfus, familya fokus. Aşiret paket, olduk bir ulus. Hızlı mücadele, hızım kusursuz. Ya piç ol ya hiç ol dedim, oldun namussuz. Kuzenler otomotiv, ey, çarşaflar aromatik, ey, lokomo lokomo. Özlemişiz. Daha yeni başlıyoruz oğlum. Sakin Al Capone. Her çete geldiğimde bakmıyorsun mesaja. Abi yav takmıyorsun bizi. Kanka on lira atmışsın ya. Al Capone görüyoruz bak, Alperen yazmış off diye, gaz pedal demiş son habib son habib. Sen çok gaz pedal istiyorsun. Şuna bir amarinik yollayın. Troll özlendi dayı hemen baş. Aha P D arabası sesi nerede duysam tanırım amına koyayım. Vallahi billahi.